40 hadis öğreniyorum. Bölüm 1.
Allah güzeldir, güzeli sever.
Allah güzeldir, güzeli sever.
Sizin en hayırınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir.
Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir.
Aranızda selam yayınız.
Aranızda selamı yayınız.
Cennet cömertlerin yeridir.
Cennet cömertlerin yeridir.
Namaz müminin nurudur.
Namaz müminin nurudur.
Din kolaylıktır.
Din kolaylıktır.
İslam güzel ahlaktır.
İslam güzel ahlaktır.
Güzel söz sadakadır.
Güzel söz sadakadır.
Cennet annelerin ayakları altındadır.
Cennet annelerin ayakları altındadır.
Sadaka küçükten 70 kapıyı kapatır.
Sadaka kötülükten 70 kapıyı kapatır.
Merhaba arkadaşlar, ne yaptınız? Sizi çok seviyorum.
40 hadis öğreniyorum. Bölüm 2.
Temizlik imanın yarısıdır.
Temizlik imanın yarısıdır.
Müslüman Müslümanın kardeşidir.
Müslüman Müslümanın kardeşidir.
Ameller niyetlere göredir.
Ameller niyetlere göredir.
Besmele çek sağ elinle önden ye.
Besmele çek, sağ elinle önünden ye.
Yiyiniz içiniz fakat israf etmeyiniz.
Yiyiniz, içiniz fakat israf etmeyiniz.
Bizi aldatan bizden değildir.
Bizi aldatan bizden değildir.
Sadaka malı eksiltmez.
Sadaka malı eksiltmez.
Namaz dilin dileğidir.
Namaz dinin direğidir.
Oruç kalkandır.
Oruç kalkandır.
Haya imandandır.
Haya imandandır.
Değil mi çocuklar? Sizi çok seviyorum.
40 hadis öğreniyorum. Bölüm 3.
Dünya ahiretin tarlasıdır.
Dünya ahiretin tarlasıdır.
Mümin müminin aynasıdır.
Mümin müminin aynasıdır.
Bir iyiliğe 10 kat mükafat verir.
Bir iyiliğe 10 kat mükafat verilir.
Gülümsemek sadakadır.
Gülümsemek sadakadır.
Komşusu açken tok yatan bizden değildir.
Komşusu açken tok yatan bizden değildir.
Hayra vesile olan hayır yapan gibidir.
Hayra vesile olan hayrı yapan gibidir.
Merhamet etmeyene merhamet olunmaz.
Merhamet etmeyene merhamet olunmaz.
Kişi sevdiği ile beraberdir.
Kişi sevdiği ile beraberdir.
İnsanlara teşekkür etmeyen Allah'a şükretmez.
İnsanlara teşekkür etmeyen Allah'a şükretmez.
Kişi arkadaşının dili üzeredir.
Kişi arkadaşının dini üzeredir.
Merhaba çocuklar. Sizi çok seviyorum.
40 hadis öğreniyorum. Bölüm 4.
Doğru sözlük iyiliğe, iyilik de cennete götürür.
Doğru sözlülük iyiliğe, iyilik de cennete götürür.
Veren el, alan elden üstündür.
Veren el, alan elden üstündür.
Her işin başı besmeledir.
Her işin başı besmeledir.
İbadetlerin en faziletlisi devamlı olandır.
İbadetlerin en faziletlisi devamlı olandır.
Utanmadıktan sonra dilediğini yap.
Utanmadıktan sonra dilediğini yap.
Nerede olursan ol, Allah'a karşı gelmekten sakın.
Nerede olursan ol, Allah'a karşı gelmekten sakın.
Müslüman insanların elinden ve dilinden emin olduğu kimsedir.
Müslüman insanların elinden ve dilinden emin olduğu kimsedir.
Cennetin anahtarı La ilahe illallah'tır.
Cennetin anahtarı La ilahe illallah'tır.
Allah'ın rızası anne babayı memnun etmekle kazanılır.
Allah'ın rızası anne babayı memnun etmekle kazanılır.
İnsan kardeşine yardım ettiği sürece Allah da ona yardım eder.
İnsan kardeşine yardım ettiği sürece Allah da ona yardım eder.